Gibi Clash'a bilmeyen bir arkadaşım. Bir de uyuyan güzel ve bir de ben olarak, yani 3 mal. <laughs> Anam anam yapma yapma. <laughs> Clash Royale oynayacağız. Üstüme döküyordu suyu ya. Evet güzel kardeşim, şimdi destek kuralım bakalım. Sonra partide beraber. Ama araba geliyor. <laughs> Araba.
Abiniz destek kuruyor.
Abiniz şu anda yarray. <laughs> Hadi bakalım.
Çok seksi duruyor.
Çok seksi.
Şunu siktir et.
Onları kaldır istiyorsan kardeş.
Bunları da siktir et. Bunu da siktir et.
Onu biliyor musun? Dayı ya kardeş dudağında bir şey kalmış.
<laughs>
Ha. Nerede dayı? Bak şurada. Öyle bir şey var. <laughs> Aklıma geldi.
Sexy baby.
Bunlar diyor ne oluyor? Ne yapıyorsunuz amanın diye bakıyor böyle.
Baby. <laughs>
<laughs> Ne yaşanıyor burada? Oldu kardeş, bir de benim desteği kursaydın. 4 kat benim desteğiyle aynı zaten.
Pişik yapacağım.
<laughs> Geleceğin geyi.
<laughs>
Ne oluyor lan? Roket falan.
Bir tane ben şunu çekeceğim.
7 level. Güzel fantezi.
Evet, şimdi bir tane de şey çekeceğim. Çekeceğim. Şey yok mu sende berber kulübesi?
30 bu kulübesi var da kullanma be. Çok fazla iksir istiyor ama.
7 istiyor.
Aynen çok fazla.
Ama ömrü boyu da gidiyor.
Hayır bir ara topuna GG.
Aynen. Şunu kullanacağız.
8 level lan. Göt gibi.
Dur ya da benim şeyim varmış.
Ana araba moonwalk yapıyor ama.
Bunu kaldır. <laughs> Sen seç.
<laughs> E bu çubuk ki.
Seç.
Lan konuş bari.
Konuşmayan erkeği seçiyor.
<coughs> Konuşmayan gaydir.
Seçmiyor evet.
Ay gay.
Kız lan geri zekalı.
Olsun.
Bunu da kullanacağım.
Vlogçu. Hadi lan.
Ya klon bir yere yaramıyor. Bu seksi baby'yi kullanacağım.
Oğlum deste <laughs> hantal gibi oldu.
Bu baby'yi kullanacağım.
4-2 tam bitti, kart bitti.
Dur.
Lan kart bitti ya.
Şunu kullanacağım.
Kart bitti.
Bekle oğlum.
Tamam lan yeter oğlum.
Bekle şu şeyi çıkaracağım.
Oldu bir de benim desteği kuramını.
Hı?
Benim desteğin aynısını kuram.
Şunu çıkar.
Tozu olacak amına. Bir de bir bina al kendine.
Buradan şuraya koy.
Tamamdır. Şimdi partide yaşıyoruz.
Buna gireceğiz.
Anında bir sikecek tabii ki de. Onu biliyorum.
Tabii efendim.
Tabii efendim. <laughs> Oraya koyarım o tabii efendim diye.
Madencisine bak.
Adam madencisi full adam. 14 level.
14
Bu adamda şampiyon kart vardır.
kesin.
<laughs> Gay saldırısı. Bunu sikeyim ya. Tomu kadar.
Biliyoruz oğlum. Gerek yok o kadar da.
Yani yap.
Çarpsa çarpsa en fazla ne kadar çarpar?
Nah gerek. 500 vuruyor amına.
Şu bomba kulesi şimdi atmayacağım.
<laughs> Onu kıracak var ya mal gibi.
Şimdi atarsam canı biter.
Hayır hayır yapma yapma.
Hı, kıvılcıma.
Kıvılcım atma, kıvılcım atma.
Niye?
Hı?
Niye?
Kaya pensat şarjlanıp ona tek atacak zaten her türlü. Oğlum biraz bilmiyorum ama 1400 1700 kupası. Ha siktir, Goblin fıç geliyor.
Bir şey yapamaz.
Mal yarrama bir şey yapma. Şimdi kulenin anasını sikti.
Atmayacağım.
Anlamı kalmadı onun.
Kaldı. Ben 1468 alayım.
O aynen at at at. İşe yarar lan ya mal ya bunun.
<laughs>
Ejderle ana. Ama 9 level kıvılcım ne ya? 9 level ya.
7 lan.
Gerek yok, 9 level. Ne atacak?
Ya amına kodumun çocuğu. Hala düşmedi orospu çocuğu.
Ya sakin, atma onu. 9 level kıvılcım hiçbir şey yapmaz.
Canım.
Bak Elif Baba üstüne bir daha Elif Baba at 2x'e gelince.
He aynen.
Ultra mega gay.
Atıyorum.
Atma atma. 2x'e gelince oğlum o zaman. Ya bir şey, adam bir şey atmasını bekle.
Ne zaman 2x'e gelecek?
40 saniye sonra <laughs> adam bir şey atsın, onu bekle biraz savun.
Şuraya hayır geri zekalı.
İpnelik abi. Ulan tek yemiyor lan. Goblin tek yemiyor lan bomba kulesine.
Geri zekalı.
Abi tomruk at. Dese dönsün.
Biliyoruz.
Dese dönsün. Tomruk tek atamıyor lan duvar yıkıcılar. Nasıl iş lan bu?
Tamam şimdi iş belasını siktim.
Niye aynı attın? Tek yemeyecek ki.
Yemez. Anasını siktim.
Vay be diyor adam. Vay be, bu kadar gerizekalı bir arada görmedim diye. Ben sikeceğim top arabanın deseninde ya. Adam diyor ki ben geyim diyor. Dalamını Aa, avcı çok kanser kart. Baba bak savunma için duvar yıkıcı atıyor. Bak ne yap biliyor musun?
Atamadım ya.
Bakın dur. Aa, kulecici geçiyorsun. Adam <laughs> kılıcımın içine atıyor. 13 level. Mal mısın?
Senden daha
<laughs> Baba bak ki iskelet kesin kıvılcımı. Kıvılcımı kesin iskelet vura vura. Adı şunu at at. Ana ana adı amına koyayım. Atsana amına koyayım.
Lan
Lan anasının Kıvılcım neye vurdu lan orada?
Yarra.
Ana Kara Prens eridi direkt.
Ana sikildi.
Ana
Şimdi ananı hamile bıraktım.
Ön sana otomu niye attın?
Canım. Aşkım.
Ne diyorsun amına koyayım? Ya geri zekalı. <laughs> Gole gitti.
Çat. Avrat.
Mal. Avratlı adam seni hamile bıraktı.
La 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 la.
Hamile hamile. Hamile anası bak ya.
<laughs> Sen oynayacaksın mısın?
Şimdi Ya sen niye sürekli susuyorsun? Biraz konuş ya.
Şey ben bir daha deste kuracağım.
Bir daha bir de ben oynayayım bak şimdi.
Sen kur hadi.
Ben deste kurmayı bilmiyorum ama.
Hadi sen benim kurduğum desteğiyle oynayacağım. Ben senin kurduğun desteğiyle oynayacağım.
Tamam o zaman. Şimdi ben bununla mı oynayacağım? Ben bununla mı oynayacağım? Böyle Tesla diyeyim ya. Hı. Tamam. Helal helal et. Bomba kulesini Tesla'yla değiştirdim. <laughs> Bomba kulesi çok az duruyor amına koyayım.
Çok fark etti sanırım.
Ona 12 level. Gel yavşak. Anam telefon karardı.
Lan şimdi atma. Şunu aç.
14 level Tesla ne amına koyayım.
Dur onun şeyi bir
Şey baba Tesla'ları kapıştırayım mı?
boş ver.
Baba baba fantezi. Baba Tesla'lar kapışıyor.
Zeka seni pompa manyağı yapacak.
<laughs> Yo bir şey olmadı ki, Tesla'lar kapıştı az önce. <laughs> Bu da fantezi. Lan keşke kıvılcım olsa derim de. Neyse ben gay saldırısı yapıyorum. Şöyle. 13 level Elif babalar amına koyayım.
Büyük barbarlar sıradan ama çok güçlüler.
Bir sıradana göre fazla pompalayıcı. O istediği kadar vursun oraya.
Cellat bir yarak yapamaz.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Aa, PK PK anasını hamile bıraktı.
Anasını.
Hamile bıraktı bu arada PK. Mesela onu atsam bu arada PK'nın işi kalmaz. Dur yavaş geliyor zaten, atarsın.
Ama yarrağımı atarım çocuk. İki kere de öldürüyor bu Pekka'yı. İki vuruşta yani.
İki vuruş ama canı azaldı.
Anasını <laughs> çarpma attı çocuk.
Daha doldurana kadar zaten.
Avcı kaçık.
Orospu çocuğu.
820'den fazla vuruyor ama bunu. Oha akladım. Sen misin daha çok gay ben miyim çocuk, gel buraya. Aa, aynalarak attım. Ay çok güzel. Oo. <laughs> Gördün mü?
Cellat'ı niye koyar ki destesini anlamadım.
Yalnız 14 level almadan bir de var ya, adam görünüm almış, skin almış. Doruk skini çok güzelmiş.
Aha aynen, skinim mükemmeldir.
Tabii şey ne sandın ya? Az önce de biraz vurur ama.
Sik yapamaz bu arada. Biraz.
Bak ne yapacağım biliyor musun?
Direkt ateş topunu atsaydım.
I'm gay.
<laughs>
Şey Speedy biliyor mu? Yeah, guess.
Evet dün gösterdim.
Guess. Guess what? I'm gay. Yalnız adam havadan onun anasını sikeyim. Cihat yarısından fazlasını almış lan kulenin. Hadi eskilik. Evet.
Bu arada bir dahakine Pekka'yı alacağım desteğe.
Şey adam Pornhub.com'a Prime ile kaçıyor.
Aha.
Yarı.
Yarra kaderim.
Tek atacak o. Of. Aynayla çarpma atması yok mu adamın ipneliğine sırf? Bak aynayı sırf Elif babalar için kullanırım çocuk. Kışkırtma beni. Bir şey yapmış ya.
<laughs> Ne zaman aynayı verecek ya?
Şimdi.
Aynen öyle diyor.
I'm gay.
Ya, ya gay.
Ya evet. Ya lan çarpma. Elif babanın canının yarısını aldı amına. Bir daha atarım. Hadi şeyle kapışsın. Tesla kapışıyor. Lan.
O a a.
O da mezarlık bile atıyor amına. Ne yapayım ben de? APK hop çekeceğim. Az bir şey diyeceğim. Ne oluyor lan? Kedi mi var? <laughs> Gülüşüyor değil mi kedi?
<laughs> Sıra bende. Sen bana destek ol.
Şimdi ben sana Aman akıyım sen yardık gibi deste yapmışsın.
Ama kaliteli bir şey kur lan.
Çok ağır, çok hantal bu deste amına. Dur sana şimdi bir saldırı kartı bulalım. <laughs> Saldırı kartı bulalım. Slasher.
<laughs> Yarrak onu doldurana kadar zaten neden ha?
Gitti mi?
Aga be.
Kedi.
I say Waikiki.
S
I say Waikiki yeni biri gelince sessiz oluyor.
E S V 2
Ayak kokulu cips yedirttim buna.
Ayak fetişi
Gülmek istemiyorum. <laughs> Gülme.
ayak fetişi yapıyor.
Çok.
Ayak fetişi.
Öfke. Kara Prens'in
Sana şu an Sana şey yapacağım. Dev Goblin de ses yapacağım sana. Kıvılcım Dev Goblin. Oynayabilir misin?
Oynarım. Taktiği söyle.
Kıvılcım Dev Goblin de sesi kardeşim. Al topu yerine Mega daha kabuk alalım. Savun savunabildiğin kadar, sonra Dev Goblin'in arkasına kıvılcım daya, sonra öfkeyi koy, sonra sikişi izle.
<laughs>
O kadar yani. Şey nerede lan Mega
Şey atarsa iskelet ordusu.
kardeş arkasında kıvılcım yarısını yok ediyor.
Kıvılcım düşürdü ama.
Arkada mızraklar var ya Dev Goblin'in. Onlar temizliyor.
Biliyorum da.
O mesela çarpma var oğlum benim de amına. Çarpma ne işe yarıyor? Ben Mega Minyon bulamadım amına ben. Çarpma var ya elinde hani. Çarpma ne işe yarıyor?
Tomruğu çıkarmayacaksın değil mi?
Tom'u belki Tom'u
Adama kriz edip şey yapak mı?
dondurma alayım mı? <laughs> Onu alayım mı?
Yok lan, aldı mı? Ben kendimi durdururum.
Tamam şöyle, tamam mı? İki tane kartım var durdurmak için şeyi. Ama bir sürü büyü oldu amına koyayım. Ha bu da Kara Prens vardı bu da size normalde amına koyayım. De gecesi yok bu.
4'e 1 oha yarrak. Hayır ona gitme.
Kupa gireceğim bir de var ya.
Kolay.
10 lira gecesiyle kupa girmek.
Sen oynardın.
He?
Sen oynardın.
Ben oynayabilirdim.
GG.
Oh gay, why are you gay?
GG.
Ya şey Mega Minyon var ya, keser onu.
Hı?
Mega Minyon kesiyor, iyi vuruyor. Ya şimdi siktir. İskeletleri olabildiğince aradan çıkar, sonra Mega Minyon at, kesiyor. İki vuruşla alıyor cadıyı. Ama iskeletlerin
Şimdi nereye atayım? Bunu nereye atayım?
cadının kafasına at.
Hı?
Oh gay. Amına koyayım, yavaş yavaş yavaş. Böyle bir çarpmamız vardır.
Jos.
Yalnız o ne öyle anasını satayım.
Kalkan düştü. Amına koydu bu arada.
Gece sat, gece sat. Mal.
Attım işte.
Şimdi sikeri orayı da zaten amına koyayım gidek direkt.
Tamam güzeldir.
Öfke atalım mı? Tam bir piç kartı öfke var ya.
Atsak mı?
Yok yok, anasını siktir yeter ya.
Hangisi?
Mavili.
Şurada.
Fenerbahçeli. Fenerbahçeli ise Galatasaray ama.
Şunları atayım.
Şey at, Dev Goblin at, ejderi keser. Anasını sikeyim. Hayır onu atma, bunu at onu ya. Ben oynuyorum var ya oyunda. Mega Minyon güzeldir. Bak bak. Öfke at, öfke at, çabuk öfke at, öfke at. Helal. Bak nasıl pompalıyor.
Ya orospu cadı.
Yok yok, tek direkt cadı. Bak. Çarpma yazı tut, çarpma yazı tut, iskeleti satarsa diye. Çarpma yazı tut elinde. At at.
Attığın yeri sikeyim diyeceksin.
Yo.
<laughs>
Kule gitti ki. Onlar alamaz kuleyi.
Lan kovalama kovalama.
Yapma yapma, bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Olsun biliyorum da ben şimdi bunu atayım da.
Bunu falan. Vur. Hadi vur.
Hı? Hani bir şey olmaz kovalama falan filan dedi ya.
He.
Sanki peşimden köpek geliyordu, ben korkuyorum hani sahibi diyor ya.
Ay Allah'ım ya. <laughs> Anladım anladım.
Şunu alayım mı? Atayım mı?
Yok yok, kıvılcım atma, elektro ejder var çünkü. Anasını sikeyim. Kara Prens at. Kara Prens amına. Kara Prens at. Kule gitti amına koyayım.
Ya şey at şey at. Mega minyon at kafasına, mega minyon at. Gerizekalı kafasına dedim kafasına.
Kafasına attı işte.
Şunu mal.
Ha.
Bak şimdi anasını. Bak 3 atacak da hayatta kalabilirse 3 atacak. 1 2 3. Anasını anasını.
Hamile.
<laughs> Elif Baba. Oha kıvılcım direkt şey. Kökten halledelim biz çözümü.
<laughs>
Sorunu kökten halledelim. Baba tek atacak. Lömcür.
Güm.
Atamadı ya neyse.
Ya orospu.
Anam çarpma at oraya bir tane. Mega şövalyesin.
Amcık.
Abi.
Düştü mü? Ben düşmez zannettim.
Arkadaşlar yarrağı yemiş bulunmaktayız. Adam bize ooo.
Sen o kurduğun destenin ben amına koyayım.
Ama bakın bir gol aldım daha ne istiyorsun?
<laughs>
Kıvılcım dev goblin destesini oynamaması ne istiyorsun?
Ben de yani.
Yarrağı yedik. Hadi lan sana 2.6 destesi kurayım mı? Savunması en kolay deste böyle.
Ya da şeye gidelim. Minecraft.
Ama bir de Clash Royale amına koyayım. 2.6 destesi kurayım mı? Çok kanser bir deste. Biliyorsun değil mi 2.6'yı?
Hangisi?
Bak şöyle kurayım sen desteği anlarsın. <laughs> Kurayım sana desteği, kurayım mı sana be? Sana bir kurulum yaparım. Bakayım nerede? 2.6'nın kart.
Biraz şerefsizlik hissi duyuyorum ama.
Tabii tabii öyle zaten. Böyle bir silah şöyle domuz binicisiyle kilitliyorsun adama. Cock Rider. Cock Rider bizim arkadaş Cock Rider diye.
<laughs>
<laughs> Cock Rider ne?
Cock Rider.
Ne demek biliyorsun değil mi Cock?
He?
Cock ne demek biliyorsun değil mi? Cock.
Kok. Şey, Joacı diye yazılmıyor mu?
C-O-C-K.
He.
Cock Rider.
Bak. <laughs>
<laughs> Cock Rider diyor ya.
Hı hı.
Bu kok anlamış Cock Rider diye. <laughs> Dedim ki yazık kafana birader.
<laughs> İsmail sıkmaz
Şey o sırada ben.
İyi uykular.
Why are you gay? Abi şu var, bir tane de kart vardı 2.6'da. 2.6'yı bulamıyorum.
Öfke olabilir mi?
Hayır öfke değil ama.
Şey olabilir mi? Kartopu.
Hayır kartopu değil. Bu değil.
Kartopu mu kullanıyor mu?
Hı? Hayır.
Ben eve gidiyorum. Hayda
Neye bakıyor?
Hayda.
Hayday lan bari.
Süleyman sen de indir.
Hayday mı? <laughs> Hayday.
Ben bunun yüzünden indirdim de.
Hayday reklam veriyorsun sana pezevenk, para ver.
Kulüp açacağız tamam mı? Üçümüz yapalım tamam mı? Süleyman indireceksin tamam mı?
Sen de be.
İndireceğim.
Oğlum 2 nokta.
Emin misin gireceğine? Tamam anlaşalım mı?
Oğlum şey 2.6 kesin niye yankılan amına koyayım?
Verdim gitti.
2.6'ya bakacağım.
O zaman goodbye.
Vurma.
Bye bye.
Siktir.
Yükle tamam mı? Yükle.
Yüklerim yüklerim.
Hadi bye.
2.6'yı unuttum lan doruk amına koyayım böyle iş.
Bak bak ne kadar oldu bak o kadar
Bak bak.
Bu nasıl Google lan?
uğraşmadım.
Kaçıncı level Google bu?
0.1 2.6. Ha top varmış bak 2 nokta bu.
Top bir de tomruk. Biliyor musun?
Topu aldım zaten. Top almamışım.
Haydi. İyi hadi bay bay.
Topu alacak. Topu almam.
İkna etmiyorum etmiyorum. Hemen tamam dedi.
Hadi. Hadi iyi.
8 köpek şuradan git.
Topu da aldım ha.
Yarın gelişim.
2.6 bak bu. Tamam 2.6.
Hı hı.
Nasıl desin?
Tomruğu da güzel.
Şimdi bakalım bak. Aa gitti değil mi o? Sen oynamışsın değil mi az önce?
Evet.
O zaman ben 2.6 ile oynayacağım.
Ben de 2.6.
2.6 var ya, manyak avlanıyor böyle. Bir de sonra domuz bintisi atağa çıkıyorsun.
Kanka 7 iksirli şey vardı yani şeyde.
Barbar kulübesi. Bak mesela. Bak mesela. Gördün mü?
O da kanser bir deste yapmış bu arada.
Yo. Hiç hasar yemedi, gördün mü? Direkt.
Yemedi ama çok sinirlendi bu arada. Silahşörü atıp bir arkasına.
Gidiyor. Yok yok öyle bir şey yok. Bak gördün mü? İki tane oldu. Bak şimdi.
Dang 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 dang.
Şöyle bir şey yapıyorsun bak. Herkes ona odaklanıyor. Ne güzel değil mi?
İki kişi odaklanmadı.
Siktir et. Hasar yiyeceksin sen başta. Bak top var balon falan için. Çok kanser.
Şimdi atma. Balona vurabiliyor mu top?
Yok da oyalıyor böyle. Sonra ana kuleye falan çekiyorsun.
Hı hı.
Mesela bak slasher. Menzilli.
Top arabasını severim toptan.
Top arabası ama şey yani. Şu sen sikeyim. Oo çok güzel tutturdum.
Oh yeah, sikiş. Ah!
<laughs> Tamam.
Hamile bıraktı.
Değil mi? Bak şimdi tek atak. What? Aa tek atamadı neyse. Vurur bayağı. Bak görüyor musun? Patlayınca hepsi ölecek.
Hı.
Patlat. Aa ölmedi ya neyse. Buz golemi dönsün.
Yavaşlattı.
Buz golemi artı şey domuz büyüsü yapacağım.
Ben acaba buz golemini ne kadar hiç sevmiyorum ya.
Buz golemi ya şey dikkat dağıtma ama. Anasını sikeyim yavaş. Siz buraya bakın be. Oo top.
Gülümseyin. Ananı sikim.
Top tek yedi, top tek yedi.
Topu hamile bırak.
Aynen. Oo ne güzel tahmin ettim gördün mü? Çok güzel tahmin ettim de adam sikti. <laughs> Köprüler iskelet basıyorum.
Geri zekalı sanki hamile bırakamayacak.
Bak bak. Bak çok güzel bir combo bu arada. Gidiyor gidiyor.
İlerletiyor, ilerletiyor.
Aynen tanklıyor.
Hadi be.
Allahu Akbar. Adam aynalara attı. Bak nasıl vuruyor.
Ölüyor.
Yo. A patladı. Bak şimdi. Gram sikine diyor baba. Çok daha sikimde gidiyor böyle.
<laughs> Hayat sikim değil.
Hadi be tutturdu huzurunu. Yavaş. Vuramaz bu arada. Hadi be ne diyor. Of.
Oh. Ananı sikim.
Lan ne oluyor? Kule gidiyor.
Yut.
Ha?
<laughs> Aybüke geldi ondan yakaladım.
Ha. Lan oğlum.
Lan oğlum adam bir sürü duvar yıkıcı spam diyor eşek gibi.
Gel sen buraya otur. Abi ne yapıyor bak. Ne yapıyor abi?
Ya abi 2.6 ile millete işkence çektiriyor. Baba.
Gel hadi otur. Utanma. Bu abinin ismi Süleyman. Utandı Aybüke.
Bu da Abdurrezzak. Ben de Abdurrezzak.
Aybüke Aybüke uykulu gibi.
Gidiyor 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 gidiyor. Ah be.
Ateş topunu at bitir şuraya.
Aynen duduk mu bunu? İşkence çektirir mi biraz?
Hayır.
Yap tamam.
Şey yapma yapma yapma. Abi yaz oynarım adamla.
Baksana sen hamile falan.
Seni de.
Ya yok amanım ne yapacak ya?
Gel buraya. Ya.
Evet. Doğru. Cici. 2.6'nın gücü gördün mü?
Bu abim YouTube'da hani video izliyorsun ya. Onu çekiyor.
Tabii. Lan 4 kişi olduk. Bu YouTube'da sanki video izlemeyi biliyor mu?
Biliyor.
Vallahi mı?
Evet, o sürekli izliyor. Fatih Selim.
Aybüke gel benden izle hadi.
Neye bakıyor bu? Şey mi? Barbie giydirmece falan mı?
Hayır lan, Fatih Selim'le Yusuf var, Esma Nur var.
Onlar kim?
Daha sonra Cafer var.
Kim atsam kim atsam.
Sen bekle. Buzunu at. Şu kartlarla başla.
Daha sonra Abdullah var. Abdullah.
Dur ya şal.
Aybüke sen Süleyman'ın annesini tanıyor musun?
Sakin ol. Sakin ol küçük adam.
<laughs>
Nerede oturuyor?
Hayır onu atma, sakın atma öyle bir şey.
Evleri nerede?
Döndür desteği, döndür desteği. Şu domuz binicisi at terse.
Gel bir de Süleyman'a gel.
Sonra şey at. Top at.
Süleyman.
Hayır geri zekalı. Mal. Amına koyayım.
Süleyman.
Hı. Ben aldım.
Aybüke senin annen de tanıyor, sizleri de biliyor.
Vallahi mı? Vay anasını.
Evet.
Zeki bir çocuk.
<laughs>
Vay anasını sayın seyirciler.
Genç yetenek.
Genç yetenek en iyisi. Havadaki kartları tomruk atıyor. Genç yetenek. Ben sana tecavüz etti adam.
Ya Akif ya.
Ya ben bu adam çok cici.
Genç yetenek.
Ben seninkine gelecektim.
Sana tecavüz etti adam.
Zaten onun patlamasıyla sikti attı.
<laughs> Top atacak şimdi de. Top.
Evet, top bombayı patladı.
Aynen aynen. Top balonun patlamasını engelliyor.
Öldüğümü kimse bilmiyor.
<laughs>
Hala yaşıyor.
Çok.
Aybüke sen de bundan oynasana. Hadi at birini. Bak böyle yap.
Clash Royale.
Bir tanesini.
Çocuk mantıklı.
Oo.
Hadi at birini.
Çocuk şey zehir. Zehir ama çocuk. Çocuk zehir. Hadi.
Önüne düşecekler.
Hassiktir öldü.
Şimdi bir tanesini seç.
Yürü.
Dur dolsun da.
<laughs> Bu zor çok güzel atıyor.
Seç hadi bir tane daha.
Tomruk atacak.
Oh!
Havadaki kartlara tomruk attı. <laughs> Maç gitti ama.
Bana özeniyor, ne yapalım.
Havadaki kartlara tomruk atma fantezisi. İşte açıldık ama. Oo. Sonra pompalıyorlar. Al işte havaya hala topu. Hadi iskelet at. O iskelet de tutacak şimdi of.
Oh.
Ateş iskeleti.
Of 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 ne durdurdu ama. Şimdi havaya.
Havaya tonluk. Havadaki kartlara.
Oynayacak mı?
Evet.
Gel buraya otur.
Havadaki kartlara yerde büyü sallamak.
Hadi bir Aybüke oynasın bir de.
Kaç dakika olmuş ki bilmiyorum böyle.
Aybüke şimdi deste kurdu.
Abi şey kuruyor böyle. 7.6 destek kuruyor böyle.
Oy. Aybüke bir de sokuş destesi kuruyormuş.
<laughs>
Aybüke. Şimdi buradan istediğin kartları seç.
Gücü şurası seçti.
Tamam. Hangisinin yerine? Birinin üstüne tıkla.
Hangisi gitsin?
Birinin yerine üstüne tıkla.
2.6'yı bozuyor Aybüke. 2.6'nın amık diye.
<laughs> Birinin üstüne tıkla Aybüke. Tamam.
Yo yine 2.6 oldu.
Silahşörüm. Aybüke başka hangisini seçeceksin?
Ateş ruhu.
Hangisini yerine?
Değişik bir deste geliyor. Topu sevmedi topu. Topun amık dedi.
Ya şu an küfür ediyorsanız çünkü Aybüke var ya hani öğrenmesin.
Aybüke.
Tamam.
Aybüke hangisi? Ayna bu.
Cadıyı seçecek. Bence cadıyı seçecek. Oha! Atıcı seçti.
<laughs> Hangisinin yerine?
Değil mi? Ne alaka? Ne alaka? Evet, deste iyice hantallaşıyor şu anda.
Bak bakalım. Ben hangisini? Biraz da güçlü.
Vay gidi. Vay gidi.
Aybüke çok güçlü biri. Gel Aysna gel, hangisinin yerine?
Vay gidi.
Bak bu çok güçsüz. Bunun yerine koy. Hangisinin yerine koyacağım?
Bak şuna koy, evet. Ya buna koy ya buna koy.
Hangisine koyacağım?
Abi demeyin böyle. <laughs> Buna koyacak bunu.
Hangisine koyacağım? Hayır onu aldın lan.
Al işte aldın artık yerine koydum.
Hamile bırakma destesi yaptın. Neyse ben seçeyim.
İskelet canım.
Şu an bizim sesimiz videoyu kapamıyor değil mi?
Evet gidiyor.
Ya sen sil onu.
Can değil. Sen kapatırsın sesi, tamam mı?
Sen sil onu.
Tamam şey bunun sesini silerim.
Bak kanka edit yap, ses çıkar. Hangisi?
Ses çıkar çıkarım çat çat.
Bu mu? Cellatı seçiyor.
Cellat reis.
<laughs> Cellat da izliyor kesin.
Cellat 36. Cellat 36.
<laughs> Şakasına değil.
Bak çok evet.
Aybüke bak.
Ben Özgür Deniz Cellat'ın kızıyım.
Aybüke bak bak bak. Bak prenses var burada.
Hayırdır ben de Mustafa Kemal Atatürk'ün torunuyum. Prenses güzel kart. Neyin yerine alacak? Tom'un yerine alsın.
Şunu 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 şuna.
Kokrider dırısı Kokrider.
Bak bir daha şuradan seçeyim.
Kokrider.
Hangisini seçeceksin?
Goblin fıçısı.
<laughs> Bence bunu seçme. Başka bir şey seç. Tamam bu okey.
Okçular. Kokrider gitti.
Aybüke bir seçim hakkın kaldı.
Bir kere daha seçeceğim sonra
Şimdi sana güçlü bir şey patlatalım. Aybüke şunu seçmek ister misin?
Çok
Ayna. Kendine bakıyor. Tamam bunu seçeceğim.
Köstebek güzel kaplar ha. 3.9'luk hantal bir desteğiyle oynayacağız.
Şimdi de oynayacaksın.
Bu çocuk nasıl oynayacak daha 5-6 yaşında bu kaç yaşında lan?
Al bakalım eline.
3,5.
3.5 mu lan?
5 6.
5 lan dedim. Gerçi değil mi? Sen 10 yaşındasın daha.
Aybüke oynayacaksın.
Aybüke.
Bak
Rastgele salla
Bak.
buradan bir
kartları.
Hangisini atacaksın?
tanesini alacağız. At bir tanesini. At.
Bilever ruh geliyor.
At ablacığım.
Aybüke. Heh, aferin.
Köstebek değil.
En azından önde tanklasın şöyle. Önden gitsin tanklasın. Şöyle. Goblinleri tanklasın. Ve prenses var. Prenses, prenses, prenses var, prenses.
Öyle bir şey bak şuna at. Ha, aferin. Tam yerine at.
Oh sıçtı.
O Aybike hamile bıraktı seni.
Oh, abi ki hardcore.
Aybike şunu seç.
Anasını avradını ne oluyor?
Biraz sonra bekle. Bir de Aybike. Dök dokun bunu sonra buraya koy. Dolunca tamam mı?
Öldü, kule bitti geri zekalı.
Heh, biliyorum.
Oo, tam işte.
<laughs> Kaybettik kız. Kaybettik.
Sırada ben oynayacağım. Oo.
Pezevenk.
Ay kazandın ablacığım.
Ben
Hem de iki taş aldım.
şarttırmayın tamam. Evet, adam ağlıyor. <gasps> Kupa giriyordum. Bu maça kupa giriyordum.
Aybike kedi gelmiş.
Hani nerede? O mu miyavlıyor lan? Siz mi miyavlıyorsunuz?
Ben mi alıyorum?
Oğlum gece kedi gibi miyavlıyorsun ama.
Ne gördüm ben zaten.
Prenses. Prenses güzeldir.
Bak şimdi Aybike'nin destesiyle Süleyman abimiz oynuyor.
Ha, koruyalım. <gasps> Oha amk.
Esselamu vesselamu aleyküm ve rahmetullah.
Yok yok şeyle saplarız. Şöyle. Oh. Vur.
Dikkat et de cellat sana saplamasın.
Süleyman.
Ne?
Doğru düzü bilmiyor.
Ha? Yo biliyorum bizi.
Neyi bilmiyor?
Ben son sayfaya gelmiştim. O gün gitmediydim. O yüzden kaybettim.
Ben
Ha, senin destenle oynuyor Süleyman abi.
abi prenses saklı.
Sen hala gidiyor musun kursa?
Evet. Ve şu anda full bebeler var ama.
Dudağını
Vucuk vucuk ne oğlum?
<laughs> Ben dudağından nasıl
Vucuk vucuk ne oğlum?
öpücüydü Özkan.
Keşke prenses ölmeseydi.
Bir tane erkek bebek var.
Erkek
Bunu dudağından öpüyor. Dudak Aybike. Süleyman.
öpmedi. Hayır öpmedi.
Şey,
Öptü. Özkan şimdi öptü dudağından.
önceden hazırlık yapıyor anasını satayım.
Bakayım.
Öpeyim mi? Öpeyim mi?
Şey
Öpeyim mi?
ya yavaş ama.
Aybike sakın
Yalan yalan yalan.
şaka şaka. Ben elimle yaptım. Bak böyle. Bak yine.
Arkadaşlar
Bak böyle.
seni yap.
Aybike sen de kaybediyorsun böyle.
Aa, bana saplıyorlar bir de cellat 36.
Yalnız sen YouTube'a çıkacaksın. Senin videonu çekiyor Aybike.
Şey böyle şey böyle sahne böyle Enes Batur gibi böyle 1 milyon izleneceğim falan.
Sen
Ne oluyor lan? Oğlum nereye kaçıyorsunuz? Lan ne oluyor? Oğlum.
Hardcore savunmaya çalışıyorum. Anam üstüme oturdu amına koyayım.
Ben patlatmadım ama her dokun.
Fuck. Ay yapma oğlum.
Benim saçını yaptım. Oh.
Şşş.
Şok.
Güçlük yap.
Şok. Bak bir şey de yiyorum sana.
Siktir git. O koydumun homoseksüeli sene. Siktir git. Ölmüyor lan adam. Dağıldı gitti savunma hatlarımız yardı gitti gidiyor. Oduncunu adam bütün kartlarımı temizledi ya.
Ya oduncu var mı sen?
Yok.
Farmda bırakalım. Çok farmda bırak.
Evet ve arkadaşlar
Şey gibi Minecraft'ta gibi.
o zaman gençler burada da bu kadar olsun, çok saçma şeyler yaşadık. Bye bye de videoyu kapatıyoruz.
Aybüke bir bay bay de hadi.
Bye bye de.
YouTube'a çıkacağım.
Aynen. Utanıyor bir de.
Şeyde. <laughs> Aybüke şeyde. Bay bay. De bakalım. Hadi küselim.
Videodan da bu kadar olsun.
Bak bitiyor hadi.
Neyse.
Hayatında bir kere şans.
Kapatıyorum.
Bay bay de.
Kapatıyorum. Dükkan kapanıyor.
Tamam hadi.
Neyse hadi kapatıyoruz. Bye bye.